Hepinize merhaba arkadaşlar. Eğlence burada başlar. Benim Berke. Bugün sizlerle beraber ee, Kral Şakir'in üçüncü serisi Anlatsam Film Olur'u sizlerle beraber tanıtacağım. Gördüğünüz gibi burada Necati ve Şakir var. Hemen bakıyoruz. Burada gördüğünüz gibi oyun zamanı filmi var. Burada. Size göstereyim hadi. <laughs> Böyle gördüğünüz gibi. Siz pek göremiyorsunuz ama olsun. Büyük güç, büyük sorumluluk diyor. Burada yine boyamışım ben. Gördüğünüz <laughs> gibi. Ee, bu büyük güç ve büyük sorumluluk e, kitabı şunu anlatıyor. Ee, şimdi Şakir e, Uzaylı Avcısı üç Profesör Uzaylı Avcısı Profesör üç e, çıkmış ve e, Kral Şakir çok seviniyor ve bunun için babasından para istiyor ama babası vermiyor ve e, annesi Şakir'e bir şans veriyor ve babasının kredi kartını veriyor. E, Şakir ise hiç verimli kullanmıyor ama babası için ise iş yoluna sokuyor ve Şakir de uzaylı avcısı Profesör üçü alıyor. Gördüğünüz gibi ben yırtılmış burası. Ve hep de boyamışım. Gördüğünüz gibi. Ee, promosyon hem de elektronik ürünlerde diye bir şey var. Promosyon ne? <laughs> Neyse, bu promosyon ve ürünlerde bölümü ee, Remzi işten çıkıyor. Ee, Necati'yi arıyor, baklavaları aldım diyor. Pardon, lahmacun aldım diyor. Necati aldım diyor ama hepsini dayanamadım yedim diyor. Ee, sonra ee, hemen maça geç kalmadan gidiyorlar. Sonra <laughs> tabii elektrikler, he, televizyonları bozuluyor. Sonra ise Necati televizyonu bir vuruyor, televizyon yarılıyor. Sonra ise Necati bir tükürdüğünde e, elektrik mağazası karşılaşıyor ve elektrik mağazasının broşürü karşılaşıyor ve o mağazanın yanına çadır kuruyorlar. Yani herkes kuruyor. Sonra ise e, tabii ki de mağaza açıldığında Koşturuyorlar ama bir teyze onu yakalıyor. Yani teyze o televizyonu yakalıyor, yani buluyor. Sonra ise herkes çok şaşırıyor. Sonra ise ee, neydi işte Akbaba Kürşat'ın ee, Arif miydi? Evet, Arif. Arif olduğu anlaşılıyor. <laughs> Pardon. E, Arif'in e, Kürşat olduğu <laughs> anlaşılıyor. Pardon. Evet, gördüğünüz gibi burada ben yine boyamışım, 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 boyadıkça boyamışım, boyadıkça boyamışım, boyamışım da boyamışım. Çok boyamışım ben. Sonrasında boyamayı bırakmışım. Bu ne? Macera bizim göbek adımız diyor. Bunu pek e, bilmiyorum, hatırlamıyorum bunu. Ama size isterseniz anlatabilirim. Gördüğünüz gibi bir daha bu kadar <laughs> yemeği yemeyeceğim diyor. Böyle bir kitabımız var. Gördüğünüz gibi. Maç var. Sonra Şakir kazanamıyor. Şakir'e babası eğitiyor. Sonra ise ee, yine olmuyor. Ama sonra ise Mirket'e gidiyorlar. Mirket uzaktan kumanda yapıyor ve Şakir'i kontrol ediyorlar. Sonra ise Şakir maçı kazanıyor. Ee, e, bu da bitmiyor. Bu sayfada bitmiyor. Alemlerin kralı babam diyor ve bu ise okulda babalar ee, günü oluyor ve bütün babalar kendi yeteneklerini sunuyorlar. Ee, sonra bir aksilikle Remzi düşüyor ve pasta da yüzüne düşmüş oluyor. Ee, sonra ise herkes babasına gülüyor Şakir'in ve Şakir'e diyorlar ki Şakir baban da ne sakarmış diyor ve gülmeye devam ediyor. Sonra ise ee, Uludağ'ın zirvesinde şey yapıyorlar, kamp yapıyorlar. Sonra ise bir tane kaplanın babası yapmacıktan bir tane maket gibi çocuğu kostümü giydiriyor ve kar kostümüyle sanki kar ee, kar adamı yeniyormuş gibi gösteriyor. Ee, sonra ise yakalanmıyor. Herkes onu arka, alk, ayakta alkışlıyor. Sonra ise hmm, gör, görmediğiniz gibi e, anlaşılıyor şeyin olduğu.
Gördüğünüz. Bakın ya arkadaşlar, abartmayın ya. <laughs> O zaman size biraz da düşen bir uçağı son anda nasıl kurtardığımı anlatayım diyor. Mesela şu kaplan gördüğünüz gibi çok şey. Devam ettiğimizde gördüğünüz gibi Şakir'in babası cumburlop diye <laughs> yüzüne pasta yiyor ve e, çok utanıyor. Sonra e, yarışma yapıyorlar. Şu babası yine e, sanırım hile yapıyor ve e, oduncudan <laughs> yüz kilogram odunu alıyor ve buraya döküyor. Herkes ona yine alkışlıyor. Sonra ise e, çocuğa kar kostümü giydiriyor. E, sonra ise kaplanını yenmiş gibi yapıyor anlattığım gibi. Sonra herkes kaçışıyor. Sonra yeniyor. Sonra gerçek canavar geliyor. Sonra sonra e, Şakir ise babasına diyor ki baba sen de keşke bu kadar çok havalı olsaydın diyor. Sonra Remzi de gaza gelerek o gerçek canavarı yeniyor. Sonra ise şu kaplanın kızı ise beni arkadaşlarımın yanında utandırdın baba <laughs> diyor. Ve e, bitiyor mu bakalım. Bitmiyor. Yok, bitiyormuş. Bu arada arkadaşlar bu kitap iki yüz bir sayfa. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Daha fazla kitap tanıtma videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik bay bay.